Tüm dünyanın mücadele ettiği korona virüse karşı aşılama çalışmalarının başlaması salgının önlenmesi açısından umut ışığı oldu. Uzmanlar aşılama çalışmalarıyla beraber bazı kişilerde aşı kaygısı yaşanabileceğine dikkat çekiyor. Sürekli kaygının kişinin yaşam kalitesini olumsuz etkileyebileceğini belirten uzmanlar, aşı yan etki beklentilerinin psikomatik belirtileri ortaya çıkarabileceğini söylüyor. Üsküdar Üniversitesi N P İstanbul Beyin Hastanesi'nden uzman klinik psikolog Özgenur Taşkın, kovid on dokuz aşısına karşı yaşanan kaygıya yönelik değerlendirmelerde bulundu. Taşkın şu ifadeleri kullandı. Bazı kişilerde aşı kaygısı ortaya çıkıyor. Kaygı ise beynimizin yaşadığı strese tepkisidir. Aşı kaygısı kişilerde bazı semptomlara sebebiyet vermektedir. Aslında kaygının neden olduğu semptomlar genellikle aynıdır. Kaygı beynimizin strese tepki vermesi ve sizi ileride yaşayabileceğiniz potansiyel tehlikeler konusunda uyarma şeklidir. Kaygı en kötü senaryoları akla getirir. Toplumun yaklaşık yüzde on sekizi kaygı bozukluğu probleminden muzdarip. Problemin artış derecesiyle beraber patoloji dediğimiz hastalık seviyesi seyredebilir. Kaygısı olan bir kişi her zaman en kötü senaryoyu düşünür. Kötü senaryo zihinde yazılır ve bu senaryo sürekli olarak zihinde dönebilir. Sürekli olan kaygı sosyal hayatı durdurabilir. Ruhsal sağlık bozulabilir ve işlevsellik azalabilir. Önce aşı olmaya karar verin. Kaygı bozukluğu olan kişilerin hayat kalitesi oldukça düşüyor. Bu süreçte aşıya yaklaşımın adım adım ele alınması önemli. Birinci adım karar vermek. İkinci adımda da verilen karardan sonra kişi aşı olduysa vücudunu dinlendirmelidir. Çünkü kişi aşı olurken yan etkisi beklentisiyle aşı olduysa psikomatik dediğimiz belirtiler ortaya çıkabilir. Baş etmekte zorlanıyorsanız destek alın. Psikomatik bozukluklar fiziksel bozukluklardan farklı olarak herhangi bir organın işlev bozukluğuna bağlı olarak değil, duygu durum bozukluklarının bir uzantısı olarak ortaya çıkıyor. Gerçekten yaşıyormuş gibi baş ağrısı, mide bulantısı, ateş, kusma, halsizlik gibi semptomlar ortaya çıkabiliyor. O yüzden kaygı ataklarında ve psikomatik bozukluklarda aşı sürecinde dikkat odağını değiştirmek, odağı bedenden uzaklaştırmak en etkili yöntemlerden biri olacaktır. Kişi zaman zaman kaygı ve psikomatik bozukluklar ile baş edebilir. Fakat baş edemediği noktada mutlaka bir ruh sağlığı uzmanından destek almalıdır.